Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabah lazere falan gittim. Sonra eve geldik, kahvaltı ettik. Şimdi Atlas uyuyor. Köye gideceğiz bugün. Orada video çekerim diye açmak istedim size. Şimdi bir de eczaneden bir şeyler aldım. Onları da göstermek istiyorum. Bir de suratıma bir şeyler süreceğim. Lazere gittiğim için suratım biraz kızarık. Suratım zaten çok kırmızı olduğu için. Kaşlarım bakın tam Atatürk kaşı. Kaşlarım da çok uzadı. Kuaföre de gitmem lazım. Onu da bir ayrı vloglarım diye düşündüm. Çünkü manikür, pedikür, kalıcı oje falan da yaptıracağım. Kendime bir yüz temizleme, yüz yıkama jeli aldım. Bu yedi yüz kırk dokuz liradan beş yüz yirmi dokuza düşmüştü. Daha önce de kullandım bunu. Yağlı ve akne eğilimli ciltler için yüz temizleme jeli. Diş macunu aldım. Bu diş macunu çok güzel arkadaşlar. Benim dişlerimi beyaz yapıyor ve çok kahve tükettiğim için dişimin bir tanesi sarardı. Bakın. Onun için tekrar bu diş macununu aldım. Biraz fiyatı yüksek ama gerçekten bence hak ediyor fiyatını. Atlas'a bir tane pişik kremi aldım. Bu yani önleyici, pişik önleyici. Bir tane şampuan aldım Atlas'a. Ben hala bu yeni doğan şampuanı kullanıyorum. Şu an banyoda da o var. Bitiyordu, az kalmıştı. Tekrar aldım. Bir tane de sudo krem aldım. Bu pişik olduktan sonra kullanıyorsunuz. Bu da güzel bayağı. Bir de benim çok sevdiğim bir pişik kremi var. Onu da belki başka bir videoda gösteririm şu an aşağıda. Onu da çok seviyorum. Bir de bir tane Bepanthen Plus aldım. Ya aldıklarım bu kadar. Genel olarak ben ürünlerimi eczaneden almaya çalışıyorum. İnternetten almamaya çalışıyorum. İki yılda bir eczane tecrübem olduğu için her ürünün, mesela misal veriyorum, bu ürün sıcakta durmaması gerekiyor. Onu o zaman arkaya doğru konumlandırıyorduk. O, o yüzden eczaneden almaya özen gösteriyorum. Atlas'ın uyanmasını bekliyoruz. Sonra evden çıkacağız. Evden çıkarken açarım artık sizi tekrar. Yola çıktık. Köye gidiyoruz. Pastaneden bir şeyler alacağız. Şimdi pastaneye geldim.
Ben sadece hatırlatma yapıyorum.
Aa, yok.
Yoksa kesinlikle orayla alakası bir durum yok.
Ekler yok mu? Ha, tamam. Yok, acelem var. Kalmamış. Helikopter su taşıyor.
Olabilir ya. Şimdi geldik köye. Kayınvalidem bir sürü meyve koymuş böyle yere kurusun diye. İncir, yaban mersine benziyor şu kuru el elma. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Nereye geldik biz oğlum? Gel. İncir toplamış. Elmalar. Şu elmalara bakın. O kadar organik ki hayvanlar yemiş. Ceviz. Biberler var burada. Şimdi Atlas halasıyla takılırken biz dışarıda gezeceğiz. Arkadaşlar köyümüzün manzarası şöyle. Buralar bizim elimize geçince bir bahçe düzenlemesi falan yapacağız.
Biz bu bizim elimize geçince ne demek ya?
<laughs> Mirastan sonra yasalar.
Öldüreceğim mi annem ben bunu?
Şu aşağıya bir havuz koyarız abi. Tamam. Ama dalga geçer gibi sorma. Ben sebzeleri meyveleri çok bilmeyebiliyorum çünkü. Mesela şu anda ne var burada?
Domates, mısır,
Bunlar ne? Marul mu?
karalahana.
Bahçemiz bu kadar. Zaten annem toplamış bize vereceklerini. O yüzden biz bir şey toplamıyoruz. Bir de bizim toplamamızı beğenmiyor. Be- beğenmiyor derken kırdığımız için bazen istemiyor. Biz de o yüzden size göstermek istedik sadece. Of, çok güzel.
Yaralı. Yaralı benim.
Ama bu domatesler organik olduğu için hep böyle çıkıyor.
Böcekler yiyor ama.
Böcekler bizden çok yiyor domatesleri.
Buradakiler çok güzel. Ama annem niye bize bunları göndermiyor?
Ay evet, onlar çok güzelmiş.
Bunlar
Söyledim mi bilmiyorum ama akşam yemeğinde de Serhat somon patates yapacak.
Ne diyor baba? He? Baba ne diyor?
Burada sizin yanınızda uslu gibi davranıyor ama değil.
evde sinsi planlar yapıyor. <laughs> Gidiyor köpeğin mamalarına şey yapıyor.
Gerçekten hiçbir yere kalkmadı, orada oturuyor.
Tı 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 tı.
Evde yerinde durmuyor gerçekten.
Atla.
Ama şimdi çok uzun zamandır yoktu ya orada.
Hmm.
Hadi tutamayacağım bunu. He?
Baba gidiyor.
Gitsin, nereye gidecek ya?
Demire kafası var mı?
Yak be. Evde nerelere kafa vuruyor biliyorsun.
Atlas gel buraya. Gel bu tarafa gel. Gel gel.
Gidiyor sandalyeye kafa atıyor.
Gel.
Nerede yani.
Gel. Oo kaçtı bak. Oo.
Gidiyor şeye, bez çantasına hepsini atıyorum.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak.
O dolabın kapağını açıyor.
Kalkamazsın buradan.
Açar evet.
Az önce oraya tutundu olsun.
Evdekileri de açıyor artık.
Sırt üstü düşer sonra kapağı açıyor.
Babası bırak. Bırak gideceğim.
Hey!
Atlas.
Yasak orası.
Hayır.
Çekmeli arabalardan oluyor.
Başladı bak. İnat. İnatinho.
Arabasına gidiyor.
Hayır, hedef şaşırtıyor. <laughs> Sizin çocuğumu ne sandınız?
Bak.
Ne istiyorsun?
Al diyor.
Ben de gideyim bak bak ayaklarının nasıl üstüne basıyor.
Gel. Şimdi poşet ver o zaman anne.
Al. Sen
Bu ne?
Dolma biber de alayım mı?
Arap aşı mı bu?
al dolmaklar sana gel.
Ben bize kadar alayım. Çok almayayım, ziyan olmasın.
Tamam sen şey yap da ben de bir pişirim piş- pişireceğim yani. Şimdi bak bu biberleri közleyeceğim.
Bence yeter Ecem.
Biber yine al bak biber.
Bize yeter.
Bence de yeter.
Yeter bize.
Soğan falan, falan da koyacağım.
Anca.
Dolmalık biber de alayım.
Al dolmakları da seç. Salata da al. Ötekiler de hepsini seç.
Ağzına götürüyor. Aa.
Atmış bile ya. Açmıyordu Atlas.
Ya atar mı bir de onu?
Bunları baba ziyan etmeyecek misin? Çakallara verecek. Vallahi öyle diyor.
Hı. Gofiş. Gofişko. Yerim seni ya.
Arıları attı babam ya. Arıları gönderdi.
Roka salatası yapıyorum. Roka, domates, soğan. Bu kadar.
Zaten bu onluk diyebiliyorum.
Unluk mu?
Peçete de alayım.
Ben roka çok severim bu arada. Kahvaltıda da yemeyi çok severim. Balıkla da yemeyi çok severim. Şimdi salatam hazır. Zeytinyağını falan koyacağım. Zeytinyağı da burada dursun. Yemeğin pişmesini bekliyoruz.
Yaptım ya,
Patatesler de burada babam pişiriyor.
karton yaptım ya. Girmiş ona eşeleyecek. Bir sıcak.
Yine geliyor, yine geliyor ya.
Aşkım yakmışsın.
Neye yakmışım? Aşkım. Yakmışım değil. Bunun pişmede kalın olduğu için içini pişirmem lazım. İşte yanık manık da değil bu arada. Elim yanık.
Neyse güzel gözüküyor. Pişmiş ama.
Güzel gözüküyor tabii.
Zeytinyağladım. Bir tuzlayacağız bunu. Bunu da annem yapmış. Köz biber çok güzel tadı. Böyle. Balıklar da pişti. Patatesleri bekliyoruz.
Burası var.
Atlası ayırıyoruz.
Burası var. İçinden de ayırırız yani.
Tamam. Yerken veririz yine. Döker zaten, az az vereceğim.
Tabii ki.
Beyaz ekmek yiyecek misiniz?
Bundan çatışmaya başlamışlar.
Ben üstüme bir şey
Yemeğimizi yedik şimdi.
Ondan. Hadi inşallah dedim.
giyeceğim ya.
Hadi ben
Üşüdüm.
Çay içmek için dışarıya çıktık.
şey dolduracağım hemen.
Kapalı ortamda işe yarıyor baba.
Bu annenin bardağı değil değil mi?
Çay büyük küçük.
Al al hangisini alırsan al.
Şimdi annen bazen tam bir bardak içiyor ya, o yüzden.
Ben de küçük bardak
O küçüğü, bir küçüğü anneme bırak ama.
Allah Allah.
Böyle.
Ben de büyüğü al.
Hepsi büyük onların.
Gofi'ye bak. Gofi. Gofi neredesin?
Gofret. Gofret.
Ne yapıyor anneciğim tavuklar?
Kaç ağaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yirmi beş tane yirmi altı tane var.
Geliyorum. Mavi.
Baba ne?
Atlas. O kadar mı?
Yakala. Yakala. Ay.
Me. Korkma. Ma. Korktu. Bak meyler çıkıyor anneciğim.
Oo, kafasını kanatmış ya. Bak o bunlar çarpışmışlar çok kötü.
O bir, biri çok sinirliydi.
Kafası işte kanamış.
Atlas'a böyle hır falan yaptı, korktu Atlas. Hadi görüşürüz baba.
Hadi güle güle.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Eve dönüyoruz. Atlas korktu koyunlardan. <laughs> Anneciğim. Ama dedenin koyunları onlar. Korkma, tamam mı? Sen büyüyünce oynayacaksınız.
Ya.
Canım ekler çekti, ekler alıyorum. Tamam, temassızım var.
Sekiz artı burası. Böyle.
Eve geldik arkadaşlar. Bu köyden getirdiklerimizi yerleştireceğim buzdolabına. Şöyle bir de tavuk butu varmış. Kayınvalidem bize de ayırmış. Bunu da kaynatıp Atlas'a tavuk suyu yapacağım. Yumurtaya bakın, kocaman. Duştan çıktım. Atlas'ın nevresimini falan değiştirdim. Atlas'ı da yıkadım. Odayı havalandırıyorum. Burnunu temizledik, onu da yıkadık. Şu nem cihazını da takacağım. Saçımı tarayıp kremlerimi de süreyim. Sonra Atlas'ı uyutacağım. İnşallah uyur. Kerestas'ın saç yağını kullanıyorum. Saçlarım da çok çıktı. Atlas'ı uyutacağım.
İyi.
Serhat bilin bakalım ne yapıyor.
Açma.
Domates sos. Açmayayım mı? Domates, domates sos yapıyor.
Aynen salça olur.
Yarına pizza var. Pizzayı da çekerim aşkım.
Evet, çekelim.
Evet. Bye bye. İyi geceler. <laughs> Bunlar ne? Tam bir eczane şu an burası.
Kapatın kapatın kapatın.
Kapatın kapatın, buradan delikten kalsın sadece.
Sabah size buranın dağınıklığını gösterdim mi bilmiyorum ama ben buraları toplamaya başladım. Yani Atlas uyuyunca. Atlas uyuduğundan beri buraları topluyorum. Birazdan yatacağım. Gerisini artık yarın toplarım. Anne olmadan önce hiç böyle gece temizlik yapmıyordum. Şimdi gece etrafı toparlamaya çalışıyorum. Bu ne kötü kokuyor ya. Ben de uyumaya geçiyorum. Günaydın. Uyandık şimdi. Babasıyla Atlas aşağıda. Ben de elimi yüzümü yıkayıp ineceğim hemen yanlarına. Atlas'la Serhat ekmek almaya gittiler şimdi. Ben de kahvaltıyı hazırlamaya başlayacağım. Bir çay koyarım. Dün gece geç yattığım için çok da yorgun uyanmadım. Ama yine her zamanki gibiyim diyebilirim. Böyle açtım belki tam kurumamıştır diye. İyice kurusunlar diye. Az yapacağım çünkü içmiyoruz.
Gel içeride oyun oynayalım o zaman. Onlara da selam versin Atlas.
Atlas bak sana yumurta yapıyorum anneciğim.
O pizza sepetler nasıl?
Onunkini hazırladık.
Bilemedim. Yani evdeki görüntülerini sepete çekmeye gerek yok ya.
Değil mi? Kahvaltımızı hazırladık. Serhat şimdi ekmek kızartıyor. Atlas da kahvaltısını ediyor. Biz de semizotlu yumurta yapıyoruz. Serhat son bir kararla semizotlu yumurta yemeye karar verdi.
Onun içine soğan da olsa güzel olur.
Evet, soğan da doğrayabilirdik aslında. Arkadaşlarımız gelecek birazdan kahve içmeye. Evi de toparladım. Yani oyuncaklar yine dağıldı ama büyük ölçüde toplu. Daha demin şu ayakkabı dolabına parmağını sıkıştırdı. Ağladı ama sonra tekrar dolaba gitti ve parmağını yine aynı yere sokuyor. Tekrar sıkıştırmaya çalışıyor parmağını.
O ayakları da koyuyor oraya.
Yemek yerken keyifleniyor ya.
Ayaklarım yere değmiyor. Seçiyor bile ha.
Arkadaşlarımız gelmişti, gittiler. Yunanistan'dan döndüler, bize bunları getirmişler. Çok tatlı ve düşünceliler. Teşekkür ediyoruz buradan da. Böyle minik bir zeytinyağı. Bir de ben bu çikolatadan denemek istiyordum. Bundan getirmişler.
Hepsini bana ver. Ben yedim daha önce de.
Bundan yedin mi?
Evet. Ver hadi işte.
Güzel aşkım.
Naneli çikolata işte. Eskiden bayramlarda vardı şeker.
Aa, ben hiç yemedim gerçekten.
Naneli şeker. Aynısı zaten.
Bir de şundan getirmişler. Bunu da deneyelim dur. Bu gofretmiş.
Hı hı.
Çikolata sandım bunu.
Gofret.
İkisini de beğendik. Tekrar buradan teşekkür ederiz onlara da. Yemeği hazırlamaya geçer miyiz aşkım? Öp anneciğim bir tane. Wow.
Bak.
Şunları kaldıralım.
Aşkım mantarlı, biberli bir tane yapacağım. Pestolu. Pesto ister misin bu arada? Pestoyu iptal edebilirim.
İstemem.
O zaman tamam, iptal yaptım.
O zaman böyle.
Normal klasik yapacağım. Bir de köz biberli yapayım diyorum bir tane de. Zaten
Tamam, sen bilirsin.
yani yemez miyiz?
Yeriz ya.
Akşam yine pizzamız olacağı için yine pizza yeriz.
Evet yeriz. Zaten akşam yemeği değil mi bu?
Akşam yemeği ama şimdi öğlen.
Hmm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Biz de pizza yapalım mı? Bak babam mutfakta pizza yapıyor ya. Biz de burada pizza yapalım. Ne dersin? Nasıl istersin pizzanı? Domates sos, peynir. Yiyor musun hemen? Aa, kırmızı biber. Evet, baban kırmızı biber de koyuyor. Koy onu da. Yüzünü çizmiş. Öpecek mi anne? Hı? Öpecek mi? Öp anneyi. Öp bir tane. Of, seni yerim. Isırmadan öp. Atlas bırak anneciğim. Makineyi çalıştırdık ama. Gel. Gelir misin Atlas? Bakayım. Çok güzel gözüküyor. Aşkım ustalaştın bu arada. Açmışsın bay.
Bunu açtım. Baloncuklara bak.
Ay bu çok güzel olacak ama bu hamur ne zamandır bekliyor?
Üç gündür buzdolabında, buzdolabında bekliyor.
Üç gündür dinleniyor hamur. <laughs> Üç gün ben dinlensem ben de böyle güzel olurum.
Yaşam formu. Yaşam formu. Ama ilk önce onu yapacağım.
Malzemeleri de alınmış.
Alttan pişirme yapacağım. O buraya sığmıyor.
Sos.
Aa evet.
O diğerleri
Döküm tavada yapıyordu ama döküm tavaya sığmamış bu.
fırın ısınmasını bekliyor.
Annesini yapmış. Şimdi Atlas'ın pizzasını attı fırına. Önce döküm tavada pişiriyor altını, sonra fırına atıyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
Kenarları da puf puf böyle, çok güzel. Şu an böyleyiz. Durmuyor. Yere koyunca her yere gittiği için ben de kucağımda taşıyorum.
Ama hepsini çözeceğim. Küçük hedefler var, verdiğim sözler var. Daha güçlü bir şekilde dönmek için
Pizza canavarı.
Anladım. Çok güzel olmuş bilmiyorum ama.
Atlas uyandı. Şimdi parka gidiyoruz. Videoyu da burada kapatmak istedim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Atlas bay bay yap anneciğim. Bay bay.